Çin'de başlayan ve Türkiye ile birlikte tüm dünyayı etkileyen korona salgınına karşı MATSO'da duyarlı adımlar attı. Kaliteli ve beş yıldızlı hizmetin tescilli adresi MATSO, hizmetlerin sağlıklı bir ortamda kesintisiz devamı için koronaya karşı dezenfekte çalışmaları başlattı. Koronavirüs salgınının Manavgat ekonomisi üzerinde yapacağı olumsuzlukların önünü kesmek için harekete geçen MATSO, üyelerden gelen ekonomik tedbir taleplerini ilgili mercilere iletmek üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne rapor halinde iletti. Diğer taraftan Anadolu Ajansı mikrofonlarına konuşan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş konuyla ilgili şunları söyledi.
Koronavirüsüyle ilgili toplumun bütün kesimlerine bunun yaygınlaşmaması için hükümetimizin almış olduğu bu konuyla ilgili kararları Manavgat İş Dünyası olarak destekliyoruz. Ama önümüzü göremediğimizden dolayı büyük bir krizle karşı karşıya kaldık. Hükümetimizin almış olduğu bazı kararlardan sonra ekonomimizin çarkları dönmez oldu. Faaliyetlerimizi yerine getiremez olduk. Bununla ilgili hükümetimizden bazı taleplerimiz var. Bunun en baştası, yanımızda çalışan işçileri biz kaybetmek istemiyoruz. Çalıştırmak istiyoruz. Personellerimizin çıkışlarını vermek istemiyoruz. Ama asgari ücrete karşılık gelen kısımlarının devlet tarafından ödenmesini talep etmekteyiz. Her türlü alacakların, hem kamunun alacakları hem de özel sektörün alacaklarının karşılıklı olarak kriz döneminde ertelenmesini talep ediyoruz. E, finansa erişim, krediye erişim noktası ile ilgili K G F'nin yine devreye girip sıfır faizli uzun vadeli bir kredi talebimiz var. Kriz sonrası ekonomi çarklarımızın dönebilmesi için bölgemizde turist gelebilmesi için uçak firmalarının ve e, yurt dışından turist getiren acantalarımızın mutlak surette ayakta kalması lazım, canlı tutulması lazım. Onun için de bu kriz döneminde uçak firmalarıyla e, yurt dışından buraya turist getiren tur firmalarımızın e, desteklenmesi, e, onların ucuz e, kredilerle ayakta tutulması gerekiyor. Hükümetten e, bu konuyla ilgili taleplerimizi yazılı bir şekilde ilettik, destek bekliyoruz.
Koronavirüs salgını nedeniyle MATSO üye sağlığının korunması için çalışmalar yaparken üyelere ekonomik yönden destek vermek için de adımlar attı. Bu adımlar doğrultusunda MATSO yönetimi üyelerin her türlü Türkçe ve İngilizce belgeyi odadan ücretsiz alması yönünde karar alırken odadan alınması gereken belgelere w w w nokta matso nokta org nokta t r adresi üzerinden ulaşma imkanı sağladı. Başkan Ahmet Boztaş, virüs salgınına karşı üyelerimizi hem sağlık hem ekonomik yönden korumayı amaçladık sözüyle yönetim kurulu tarafından alınan kararları değerlendirdi.
MATSO, koronavirüs krizi masası kurdu. MATSO kurduğu kriz masasıyla üyelerden gelen sorunları, talepleri ve çözüm önerilerini alırken korona et matso nokta org nokta tr mail adresi sıfır beş yüz otuz altı yüz elli otuz altı kırk ve sıfır beş yüz otuz üç yüz yirmi bir sıfır altı elli altı numaralı telefon ve WhatsApp üzerinden üyeleriyle yedi yirmi dört kesintisiz iletişimi hayata geçirdi. Kriz masasına üyelerden gelen ekonomik görüş ve düşünceleri rapor halinde T O B ve ilgili kurumlara vakit kaybetmeden ileten MATSO, taleplerin olumlu bir şekilde sonuçlanması için de başvuruları yakından takip ediyor. MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Kanal V'de yayınlanan Haber Aktüel programının canlı yayın konuğu oldu. Salgın nedeniyle Manavgat iş dünyasının ekonomik yönden darboğaza girdiğini vurgulayan Boztaş şu açıklamaları yaptı.
Yani e, firmaların fatura ödemelerine, personel maaş ödemelerine, işte elektrik, enerji giderlerine, haberleşme giderleri gibi e, ya da çek ödemelerine gitsin bu para. Bu parayı e, bankalar e, işte çok sağlam paraya ihtiyacı olmayan kendi e, tabirleriyle tırnak içinde sağlam ve garantili gördüğü e, yerler noktasıyla alakalı değil, ihtiyacı olana vererek e, piyasanın çarklarına dönmelerini, bu, bu şirketleri bizim yaşatmamız lazım Şenol Bey.
Kesinlikle.
Yani bu şirketleri biz yaşatalım ki istihdamı yaşatalım. Ekonomiyi koruyalım, istihdamı koruyalım. Biz o şirketi yaşatamazsak istihdamı koru, koruyamayız. Onun için e, burada bankalara çok e, şey düşüyor, iş düşüyor. Özellikle K G F ile e, devlet bankalarından, buradaki çağrım devlet bankalarına, e, bu kredileri lütfen e, ihtiyacı olana ve parayı piyasaya e, sürecek olan firmalara kullandırtın bu krediyi diyorum.
üç yüz altmış beş Oda Borsa Yönetim Kurulu Başkanları, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanlığında video konferans aracılığıyla toplantı yaptı. Toplantıda koronavirüs salgınının ekonomiye olan etkileri ve ekonomi dünyasının talepleri değerlendirildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ticaret ve Sanayi Odaları Konsey Toplantısı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanlığında video konferans aracılığıyla düzenlendi. Konsey üyesi olan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, korona virüs salgını nedeniyle ekonomik anlamda zor durumda kalan üyelerden gelen sorunları, talepleri ve çözüm önerilerini toplantı gündemine taşıdı. MATSO, koronavirüs salgınına rağmen olan toplantılarını yapmayı sürdürdü. Toplantılar video konferans sistemi aracılığıyla düzenlendi. Toplantılarda salgın dolayısıyla sektörlerde ve ekonomide yaşanan sıkıntılar konuşulurken çözüm için ilgili kurumlara taleplerin iletilmesi altı çizilerek dile getirildi. Toplantılar sonunda ayrıca mülk sahiplerine işletmelerden üç ay boyunca kira alınmaması yönünde çağrı yapan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, yönetim kurulu üyeleri olarak bizler bir Nisan bir Temmuz iki bin yirmi dönemi için kendimize ait mülklerimizde kiracımız olan işletmelerden kira almayacağız diyerek şu açıklamalarda bulundu.
Bugün yönetim kurulu toplantımızı video konferans yöntemiyle yaptık. Ee, gerçekleştirdik. Toplantımızda e, hayırlı bir karar aldık. Tüm yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım ve meclis başkanımızla birlikte bir Nisan'la Yani sözleşmemizi e, yapmış, kiraya vermiş, çekini senedini almış da olsak bu üç ay zarfında kira almayacağız. Tabii burada şöyle bir de e, sezon içerisine çekini senedini vermiş, sözleşmesini yapmış, sözünü vermiş e, üyelerimiz var ya da e, kiracılar var. Bunlardan da şöyle e, yapıyoruz. E, on ikiye bölüyoruz o total rakamı. üç aya tekabül eden kısmını alınmayacak. Buradan da bir çağrı yapıyoruz. Biz yönetim kurulu üyeleri olarak, MATSO Yönetim Kurulu üyeleri olarak kendi özel mülklerimizdeki kiralarımızda bunları yaptık. Buradan çağrımız e, bu salgın münasebetiyle e, ciddi bir krizin içerisinden geçmekteyiz. Bunun toplumun bütün kesimlerinden uygulanmasını talep ediyoruz.
MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Kanal V'de yayınlanan Ali Orhan'la Antalya Gündemi programının canlı yayınında konuştu. Boztaş programda koronavirüs salgını yüzünden zor günler geçiren Manavgat iş dünyasının taleplerini, sorunlarını, beklentilerini ve çözüm önerilerini yüksek perdeden dile getirdi.
Limit bitti. İstenmeyen evrakların istenildiği, fahiş fiyatların istenildiği bir noktada olursa ben buradan çağrı yapıyorum. Lütfen bize ulaşsınlar, Matso'ya ulaşsınlar. Ben o bankayla uğraşacağım. O üyemin arkasında biz varız. MATSO var.
Koronavirüs salgınının ekonomik boyutu Matso'nun organize ettiği Koronavirüsün Ekonomiye Etkileri adlı toplantıda masaya yatırıldı. Video konferans sistemiyle düzenlenen toplantıya MATSO Başkanı Ahmet Boztaş başkanlık etti. Katılımcıların soru da yöneltebildiği toplantıda salgın nedeniyle iş dünyasına verilen destekler, iş dünyasına tanınan haklar ve finansal erişim imkanları gündem maddelerini oluşturdu.
Bu kırmızı çizgilerimiz buradan beni izleyen şu anda bankacı dostlarımız da var. Ben bunları görebiliyorum kimler olduğunu buradan. Onlara da bir çağrı yapıyorum. Lütfen bu dönem o dönem. Yağmurlu havada lütfen üyelerimize şemsiyelerinizi kullandırın. Yağmurlu havada şemsiyelerinizi kullanma, kullandırtmadığınız bir dönemde güneşli havalarda sizin şemsiyelerinize ihtiyacımız yok.
MATSO, webinar web semineri üzerinden post-korona turizmi konulu seminer düzenledi. Başkan Ahmet Boztaş'ın moderatörlüğünde gerçekleştirilen seminere Magic Life Otelleri zincirinin kurucusu dünyaca ünlü duayen turizmci Doktor Cem Kinay konuşmacı olarak katıldı. Seminerde ayrıca Kinay, webinar üzerinden ve Matso'nun sosyal medya hesaplarından gelen soruları yanıtladı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun moderatörlüğünde Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ın katılımıyla gerçekleştirilen toplantıda Covid on dokuz virüs salgını nedeniyle Manavgat ekonomisinde yaşanan sorunlar konuşuldu. Video konferans sistemiyle düzenlenen toplantıda MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Manavgat iş dünyasının taleplerini Bakan Pekcan'a aktardı.
Turizmin e, şu anda sıfıra yakın noktasında olması münasebetiyle turizm bölgelerinde mücbir sebep konusuna özel bir e, sayfa açılması konusunu talep ediyoruz Sayın Bakanım. E, E-hacizler önemli. E-hacizlerin kaldırılması. E-hacizde S G K ve vergi daireleri yardımcı oluyor ama yapılandırma yaparken yüzde on e, peşinat istiyorlar. En az yüzde on, yüzde on beş peşinat isteyip yapılandırma yapıyorlar. Bu konu gündemimizde, hem TOBB'umuzun gündeminde hem sizin de gündeminizde. Bunu biliyorum ben ama bir kez de buradan dile getirmek istedim.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu Başkanlığında Akdeniz Bölgesi Oda Borsa Başkanları toplantısı yapıldı. Toplantıya katılan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş şu konuları dile getirdi.
Misafirlerimiz tatile geldikleri zaman otellerde, dışarıya çıktığında çarşılardaki esnaflarda da belli bir hijyen ve sertifikasyon sistemi arayışında olacaklar. Ya da bunları farklı yerlere yönlendirmek isteyen farklı kişi ve gruplar bunları kullanacaklar. Bunların da ortadan kaldırılması için çarşıda yer alan mağazaların çalışanlarının bir sertifikasyon, bir eğitim sürecinden geçtikten sonra hatta TOBB'un önderliğinde bunlara yönelik bir sertifikasyon çalışması yapılabilir mi? üç haftadır Devlet Bankası şubeleri K G F limitlerinin gelmediği, onaylanmış olan kredilerini bu nedenle kullanamadıkları duyuluyor. Ayrıca K G F de on yedi Nisan'dan bu tarafa kullandırdıkları K D F rakamlarını açıklamıyor. Daha önce e, web sayfasında bunları açıklıyorlardı. Biz takip ediyorduk. Bunlara da ulaşamıyoruz. Aynı tarihten bu tarafa bizim, bizim şubeler de e, K G F limitlerinin gelmediğini söylüyorlar. Başkanım siz de söylediniz ama bu kira ödemelerinde devlet desteğini talep ediyoruz yine aynı şekilde. E, banka kredilerinde çek örte, öteleme, çek ödemelerinde üç ay. İstihdam işe devamlarda ise altı ay bir e, sonra başlayacak. Bu durumda bölgemizi ilgilendiren bir durum başkanım bu. Bu kredi taksitleri kış aylarına denk geliyor. Kış aylarında da bölgemizde hiçbir gelir olmayacak. Turizm gelir, turizm olmadığı için zaten turizm sektörü diğer sektörleri tamamen burada önüne geçmiş durumda. Baskın sektör çünkü turizm. Bu kredi vadelerinin iki bin yirmi bir turizm sezonuna aktarabilmelerini talep ediyoruz.
Ayrıca sizin de gündeminizde ama tüm sektörler içerisine yer alacak şekilde özellikle bölgesel bir mücbir sebep uygulanabilir mi? Çünkü bütün sektörleri şu anda turizm sıfır noktasında olduğu için bütün sektörlerde sıfır noktasında. Bu Bağkur, S S K ödemelerinin de ödemelerinin iki bin yirmi bir yılı turizm sezonuna denk getirmeleri noktasıyla ilgili bir talebimiz var. Kapalı olan işletmelerin restoran, kafe, spor salonu, futbol okulları, hamam saunalar gibi bunun artık A V M, şey pardon, otellerin açılacağı, otellerin Haziran içerisinde gelebileceği düşünülüyor. Buralar açılacak. Peki çarşıdakilerin ne zaman açılacağı noktasıyla ilgili bir, e, şeyimiz var, sorumuz var, talebimiz var. Ayrıca vergi ve S G K yapılandırmaları daha önce borçluluğundan dolayı yapılandırılmış olanlar bu pandemi döneminde bozuldu ödemeleri. Bunlar yeniden yapılandırılabilir mi? Ee, sekizinci de e-hacizlerin geçici olarak kaldırılabilmeli. Sizin de gündeminizde ama ben bir e, buradan da bir dile getirmek istedim. Yine sizin gündeminizde ama haberleşme ve enerji ödemelerinin ötelenmesi konusuyla ilgili. Yani ödeme hemen haberleşmede telefonunu kapatıyorlar. Enerjide ge- gelip kesiyorlar. Yani bunların bir şekilde ben özellikle vurgu yapmak istedim. TOBB'umuzun da gündeminde, sizin de gündeminizde ama buradan ben bir, bir şekilde de tekrar duyurmak istedim.
Koronavirüs salgını sürecinde Manavgat'ın sosyal ve ekonomik durumu süreçte atılan ve sonrasında atılacak adımlar MATSO tarafından organize edilen toplantıda konuşuldu. Video konferans yöntemiyle düzenlenen toplantıya Antalya Valisi Münir Karaloğlu, MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Yönetim Kurulu, Meclis ve Meslek Komiteleri üyeleriyle oda üyeleri katıldı. Toplantıda üyelerden gelen sorular da Vali Karaloğlu ve Başkan Boztaş tarafından cevaplandırıldı. Organize Sanayi Bölgesi kurulması konusunda Manavgat'ta başkent Ankara'dan müjdeli haber geldi. Sanayi Bakanlığı Manavgat'a organize sanayi bölgesi kurulmasına onay verdi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun moderatörlüğünde Hazine ve Maliye Bakanı Doktor Berat Albayrak ve üç yüz altmış beş Oda Borsa Başkanı'nın katılımıyla toplantı gerçekleştirildi. Video konferans sistemiyle yapılan toplantıya iştirak eden MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Albayrak'a üyelerden gelen talepleri yazılı olarak iletti. İş dünyasında salgın yönetimi konusu MATSO'nun organize ettiği bilgilendirme toplantısında ele alındı. Başkan Ahmet Boztaş moderatörlüğünde yapılan toplantıya konuşmacı olarak Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Tezer katıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı resen hazırladığı dört golf sahası yapılmasının önünü açan Yat Limanı, Tekne ve Çekek Organize Sanayi Bölgesi kurulması projesinin iptaline neden olan Antalya ili Manavgat ilçesi Side Turizm Alanı ve Side İkinoğlu Turizm Merkezi Kızılağaç Bölgesi ikinci etap uygulama planına planda değişikliğe gidilerek yat limanı, tekne ve Çekek Organize Sanayi Bölgesi için planda yer ayrılmalı gerekçesiyle MATSO'nun yaptığı itirazları ve talepleri reddetti. Konuyu Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş'ın da katıldığı Mayıs ayı toplantılarında değerlendiren MATSO şu kararları aldı.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar vermiş olduğunuz bu yetkiyle. Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası bu Manavgat'ın geleceğiyle ilgili bir hassas konuda Manavgat'ın ekonomisinin, turizminin çeşitlendirilmesi noktasında yapılan bu projenin yanlış olduğunu, yapılan bu projenin hatalı olduğunu, mutlaka bu yanlıştan dönülmesi gerektiğini, Manavgat'ın yirmi yıllık, yirmi beş yıllık bir hayali olan yat limanının mutlaka yapılması gerektiğini, yatların çekek yerinin ve imalatının ihtisas O S B olarak mutlaka o bölgede yapılması gerektiği noktasıyla ilgili MATSO Meclis Üyesi oy birliğiyle arkadaşlarımız bir karar vermiştir. Ben huzurlarınızda hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili Manavgat'ın geleceğinde önemli bir e, karar verdiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
MATSO on ikinci Meslek Komitesi üyelerinin katılımlarıyla ve video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen toplantıda sigorta acentelerinin sorunları tartışıldı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu üç yüz altmış beş Oda Borsa Başkanı ile video konferans yöntemiyle bir araya geldi. Toplantıya katılan MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, Manavgat iş dünyasının taleplerini şu başlıklar altında sıraladı.
Manavgat Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Ahmet Boztaş. Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Evet, Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, çok değerli başkanlarım, ben de Manavgat'tan e, herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum. Sayın Bakanım, e, beş tane konuyu dile getireceğim. İnşallah iki dakika içerisinde sığdırabilirim. Birincisi, atıl durumda bulunan orman arazilerinin ekim yapılabilmesinin önü açılmıştı. Ama halihazırda bu alanlara ekimleri öngörülen ürünlerin bunlardan ziyade bölgemiz özelinde verim ve karlılığı daha yüksek olan avokado, muz, limon, narenciye ve diğer tropikal meyvelerin ekilebilmesinin önünün açılmasını talep ediyoruz. İkincisi, ürün planlaması ile tarımsal yatırımcıların gelirlerinin artırılması, bölgesel bazlı toprak analizleri yapılarak bu analizlere göre verim ve karlılıkları dikkate alınarak aynı yıl aynı ürünün ekiminin yoğunlaşmasının önüne geçilmesini talep etmekteyiz. Üçüncüsü, arz ve talep dengesini karşılayan stratejik ürünlerde, katma değeri yüksek ürünlerde, ithal ikame ürünlere ve tropikal ürünlerde yatırım ve işletmek destek miktarının artırılması, tarımsal yerli üretimin desteklenmesi amacıyla başta susam ve pamuk gibi endüstriyel ürünler dahil olmak üzere ithal ürünlerin ek gümrük vergileri getirilerek haksız rekabetin ortadan kaldırılmasını talep etmekteyiz. Burası çok önemli Sayın Bakanım ve Sayın Başkanım. bin dokuz yüz ellili yıllarda planlanan tarımsal alanlara göre düzenlenmiş olan sulama alanları projesi değişen tarım alanlarına bağlı olarak ihtiyacı karşılamamaktadır.
Altyapı yatırımı kendi imkanlarıyla dahi yapılacak olan firmalara alan bu alanlar dışında olduğu belirtilerek sulama imkanından faydalandırılmamaktadır. Bu durum planlanan alanların sulamasının yapılmasından sonra çok büyük miktarda kalan suyun boşa gitmesine, sulama imkanından faydalanmayan tarım alanlarının susuz kalarak verimsiz birer yatırıma dönüşmesine neden olmaktadır. Kapasite fazlası bu su kaynaklarının mevcut sulama alanlarının sulanmasından sonra
Ahmet, Ahmet Bey toparlayalım.
evet, sulamanın kullanabilmesinin imkanlarının verilmesi, ayrıca sulama projelerinin yeniden planlanarak sulu tarım yapılabilen alanların artırılmasını talep ediyoruz. Manavgat bölgesinde yüzde otuz beş, yüzde otuz beş sulanamayan alanlar var. Bunun e, sulanmasını talep ediyoruz. Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım ve Sayın Başkanım. Saygılar sunuyorum.
Güncel konuları gündemine alarak üyelerini meslek konularında bilgilendiren MATSO, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mehmet Ergen moderatörlüğünde yapılan online eğitimlerde dijital pazarlama, online pazarlama ve sosyal medya reklamları konularında dijital pazarlama uzmanı Raşit Doğan'la ve marka tasarımcısı ve danışmanı Özgür Ahmet Köse tarafından MATSO üyelerine bilgiler verildi. Manavgat Side Turizm Destinasyonu'nun dünyayı etkileyen pandemi öncesine dönmesi için çalışan MATSO, tanıtımda atağa kalktı. Çalışmalar kapsamında yurt içine ve yurt dışına yönelik dört dilde tanıtım videoları hazırlandı. Sosyal medya platformlarında yayınlanan tanıtım filminde Manavgat Side Turizm Destinasyonu'nun sağlıklı ve güvenli olduğuna vurgu yapılarak yerli ve yabancı misafirler bölgeye davet ediliyor. Tanıtım filminin videolarına visit manavgat side nokta com internet sitesi üzerinden ulaşılabilir.
We have taken all necessary precautions against the pandemic during this process.
Tanıtım filminin hazırlanmasında Manavgat Belediyesi'nin görsellerinden de yararlanıldı. Bölge turizminin eski günlerine dönmesi için yoğun çaba sarf ettiklerini dile getiren MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, videoları indirip yurt içi ya da yurt dışındaki müşteri, dost ve arkadaşlarınızla paylaşarak yaygınlaştırınız dedi.